Ya burada ben zaten yavaş giderim. Ben burada hızlı gitmem ki.
Biz mesela geçen mesela durduk mesela fotoğraf falan çekildik, video çektik birbirimizi. Şey yaptık yani, çok güzel oldu. Murat'la. Murat gelseydi bak o da anlatırdı. Oralarda güzel anlarımız var. Baksana şurası ne biçim uçurum ya. Ha bunun aşağı bir şey ovarlasan ta aşağı 20 kadar iner ha.
Daha
Irmak.
Atayım mı lan bir şey? Taş.
Bak bakayım nerede? Aa bak şurada var bak. Şu karşıda var. Onu at. Ama belki insan olur lan aşağıda.
Yok lan ne insan ya.
Ya belli mi olur, adam biz gibi derede yürür ya. Atma atma gel. Muharrem abi gel gel. Belki insan biri olur, Allah korusun. Sebep oluruz gel.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Ama aşağıda çok güzel bir uçurum şeyi var, vadisi var yani.